Rock Connect'te ikinci haftadayız. Bakalım bu hafta bizi neler bekliyor.
Nereye gideceğiz bu sefer?
Bir üniversiteye.
Öyle mi? Peki o zaman.
Hazırlıklara başlayalım.
Hadi gidelim.
Rock Connect'in bu haftaki kazanan cümlesini birazdan test edeceğiz. Merhaba. Dünyanın sekizinci arkası mısın?
Hayır. Ne saçmalıyorsun sen ya?
Dünyanın sekizinci arkası mısın yoksa?
Evet, o benim.
Ee, tanışabilir miyiz o zaman? Ee, dünyanın sekizinci arkası mısın yoksa?
Evet.
Evet. Ee, oturabilir miyim peki yanına? Sen dünyanın sekizinci arkası mısın yoksa?
Evet.
Ne yaptın? Elini mi yıkadın?
Sana ne?
Tamam.